Parti önemli değil. Yerel yöneticilikte parti bir araç. Seçildikten sonra parti rozetini çıkarıyorsunuz. Herkesin belediye başkanı olmak zorundasınız. Şehri emin diğer bir tabiriyle. Umarım Menemen Belediyesi kaybettiği, Deniz Hanım da söyledi, Deniz Karakurt da söyledi. Ben katılıyorum, Aydın Bey de söyledi. Menemen hak ettiği yere gelmesini istiyoruz. Menemen'deki vatandaşlarımızın alışveriş yapmak için, yemek yemek için, misafirleriyle zaman geçirmek için Karşıyaka'ya, Foça'ya, Aliağa'ya gitmemesi gerekiyor. Menemen'de zaman geçirmesi gerekiyor. Bu imkanların sunulması gerekiyor insanlarımıza. Herhangi bir imkan göremedik biz. Biz de gittik geldik Menemen'e. Menemen gerçekten yıllarını kaybetmiş. Yaklaşık 20 yıl Tahir Şahin dönemi vardı biliyorsunuz, öyle değil mi Menemen'de? Gidin bakın Menemen'e. Gidin bakın Menemen'in haline bakın. 17-18 ayda tutuklanan belediye başkanı tüy dikmiş zaten. Temiz Eller programında seyrettiniz. Yani gözlerinize inanamadınız, kulaklarınıza inanamadınız, duyduklarınıza inanamadınız belki, gördüklerinize inanamadınız belki ama tüm bunlar gerçekti. Belgeleriyle. Ne hale getirmişler belediyeyi 17 ayda. Aslında Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir disipline sevk edeceğine bir madalya takması gerekiyordu. Sen nasıl başardın diye. Tabii tek başına başarmamış. Bir de bir ekibi vardı meşhur. O ekibiyle beraber madalya takması lazım bence hepsine. Niye belediye başkanına Yüksek Disiplin Kurulu'na kesin ihraç talebiyle sevk etti ki? İlk başta tepki veriyorlardı. Efendim yayın yapıyorsunuz dostlarımız, sohbet ettiğimiz insanlar, partili, Cumhuriyet Halk Partili insanlar. Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi olduğu için mi falan, ne alakası var? Hiçbir alakası yok. İzmir'de 28 tane var Cumhuriyet Halk Partili belediye. Niye bir başkası değil de Menemen? Görmediniz mi olanları? Bataklık haline gelmiş tabiri caizse, çok fazla konuşmayalım. Yargıda yargı kararını verecek. Ama hakikaten Menemen'in kaybedecek zamanı yok. Hakikaten düşünebiliyor musunuz? Menemen'de bir alışveriş merkezi, kapsamlı bir alışveriş merkezi, insanların zaman geçireceği bir alışveriş merkezi yok. Menemen'in çıkışında sağ tarafta bir alışveriş merkezi var ama Menemen'in merkezinde bir alışveriş merkezi yok. İnsanların şu burada çok fazla reklama girmesin ama marka restoran zincirleri var, biliyorsunuz siz onları. Gençlerin daha çok gittiği marka restoran zincirleri var. Hem fiyatları uygun hem de gençlerin çok fazla uğrak yeri olan. Onlardan bir tane yok.
Hiçbir şey yok Menemen'de tabiri caizse. Bir pazar yeri inşaatı başlamış. 2 yıldır pazar kurulmuyor tabiri caizse. Millet soğukta alışveriş yapıyor. 2 yıldır bitiremediler pazar yerini. Efendim bir sürü bir sürü şeyler, daha birçok şey sıralayabiliriz. Bunları kim çözecekse Deniz Hanım veya Aydın Bey. Kura sonuçta %50-50 şans var ikisinin de. Ama kim çözecekse, kim seçilecekse bir an önce seçilsin. Ve hakikaten oradaki insanlar nefes alsınlar. Deniz Hanım'a da dinlediniz efendim. Bir aylık kısa bir zaman zarfı içerisinde bir güven ortamı oluşturmayı başarmış kendi tabiriyle. Evet, biz de dışarıdan izliyorduk. Personel maaşlarının verilmesi, belediye içerisinde. Tabii Deniz Hanım'a yardımcı olan meclis üyelerini de burada söylemeden bir ekip olarak hareket ediyorlar. Söylemeden geçmeyelim. O ekip bir şeyler yapmaya çalışmış. Şifreli kapılar falan açılmış Menemen Belediyesi'nde. Biliyorsunuz öyle değil mi? Menemenli izleyiciler vardır mutlaka, şimdi onlar biliyorlar da Menemen dışındaki izleyiciler de. Menemen Belediyesi'nde şifreli kapılar, böyle parmak iziyle falan girilen kapılar varmış. Onlar sökülmüş, atılmış, personele maaşları ödenmiş, insanlar bir güven ortamı. Aydın Bey de iddialı. Aydın Bey de Menemen'in kaybettiği yılları geri alacağız diyor. Yani sonuç itibariyle her iki aday da Menemen'i uyguladıkları stratejiyle iyi bir seviyeye çıkarmak istiyorlar. Problem yok. Problem kimin seçileceği. O da bir an önce bitmesi gerekiyor. Umarım Perşembe gününe kadar çözülür ve belediye başkanı her kim olursa, gerek Aydın Bey, gerekse Deniz Hanım kolları sıvarlar, Bismillah derler ve başlarlar. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. Bakın birkaç ay sonra ikinci yılı dolduracak. Seçimlerden 2 yıl geçmiş olacak. Ne kalacak? Zamanında yapılırsa 3 yıl. Zaten bunun son 7-8 ayı, 1 yılı aşağı yukarı seçim atmosferine girildiği için çok tantanalı geçer. Yani 2 yıl var. Hizmet etme. Bu 2 yılda kim hangisini, hangi aday kim seçilirse seçilsin hakikaten ateşten gömlek.